Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte resim videosu çekeceğiz. Şimdi bir tane resim çizeceğim. Yanına puanlayın onun üzerine. Şimdi hemen resim defterimizi alıp ve yukarıya odama çıkalım. Hemen aldık. Evet, aldık arkadaşlar. Şimdi hemen yukarı çıkıyoruz ve başlıyoruz. Ben gidiyoruz odama. Evet. Gidiyoruz. Biraz karanlık olabilir. Ama geldik. Evet arkadaşlar. İlk evet, burası benim odam. Bir günde yani belki bundan sonra da oda turu gelebilir. Bir dakika, hemen sandalyemi alıyorum. Hoppa. Çok ağır. Evet arkadaşlar. Şimdi resim defterimizi açalım. Bir tane sayfa koparalım. Evet. Resim defterimizi hemen koyalım ki. Veya sulu boya da yapabiliriz. Ama ilk önce evet, burada küçük kalemimiz. Şimdi arkadaşlar hemen çiziyorum. Bir dakika, ben hemen kapımı kapatıp geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Resmimizi çizmeye. Yani başlıyoruz. Şimdi ilk önce aklımda şu değişik bir resim var. O yüzden yani 3 boyutlu. Onu çizeceğim. Ondan sonra artık ne yapacağız bilmiyorum. Hemen çizmeye başlayalım. Evet arkadaşlar. Yani siz de daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara kalp atın ve abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız veya 100K like gelirse bunun daha devamını çekeriz.
Evet. Şu an ev biraz üç boyutlu olacak. Belki boyayabiliriz de boyayamayabiliriz de. Hemen çizmeye devam ediyoruz. Eğer daha böyle oda turu veya böyle resim çizme videoları istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, evin bildiğiniz ağzı oldu. <laughs> Yani. İki tane ev çizeceğiz. Bu bir tanesini çizdik, bir tanesi büyük. Şimdi bir tanesi de küçük olacak. Evet. <clears throat> Şimdi biraz havuz da yap. Havuz değil pardon. Evin yani böyle merdiven gibi mi diyeyim, öyle taş gibi bir şey diyeceğim. Siz anlarsınız artık. <laughs> Ben şimdi o taş gibi yerin üstüne, yani üst kısmına biraz çiçek çiçek çizdim. Evet, çok güzel oldu. Eğer daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Bunu kaç kere söyledim bilmiyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Evet. Çok güzel gidiyor.
Evet. Hmm. Arkadaşlar bu arada ben resim kursuna da gideceğim yakın zamanda. Onun da videosu belki gelebilir. Belki ama telefonumu da çünkü yanıma alacağım. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar, çok az kaldı resmimiz. Evet arkadaşlar, resmim hazır. Şimdi size gösteriyorum. 3, 2, 1 ve 0. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane de şunu şuraya koyayım hemen. Hadi. Bir tane de sulu boya resim çizeceğim. O zaman onun için A4 kağıdı lazım. Şurada hemen olması gerekiyor. Nerede bu?
Bir anda kayboldular bir. Tövbe tövbe yarabbim ya Resulallah. Ben şimdi burada benim iki parça küçük ve büyük boy sulu boyam var. Şimdi hemen açıyoruz. Böyle renklimiz. Hemen fırçamızı fırçanın artık geldiği hale bakın. Gidiyorduk. Şimdi sıra kapalı mavi ile açık mavi karıştırınca çok tabii çıkar. Evet.
Arkadaşlar bu boy çok kötü oldu bu arada. Gerçekten iğrenç oldu ya. Şuna bakın. Ay. Katlıyorum, çöpümü atıyorum. Bu çöpte ne kadar birikmiş arkadaş var ya. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşıma şey yapmak istiyorum. Paketleme. O zaman şurada paketleme olması gerekiyor. O zaman onlardan bir tane alıp geliyorum. Böyle. Evet. Şimdi arkadaşlar eğer makasınız yoksa bakın bunu ilk önce böyle katlayın. Sonra biraz daha küçük istiyorsunuz. Bir kere daha katlayın. Sonra biraz daha mı küçük istiyorsunuz? Bir kere daha katlayın. Ve yalayın. Evet. Sonra bu kağıdınızı açın. Ve şu kısmından küçük bir yırtım açın. Ve burasından da küçük bir yırtım açın. Bakın. Kaç parça ayırmış? 1, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane parçaya ayırıyor. Bu sonra herhalde bize yardım eder. Şimdi bunun içine hemen notumuzu yazıyoruz. Herhalde bunu anneme veya arkadaşıma. Anneme yapacağım, vazgeçtim arkadaşlar. Hepsi karlık.
Evet, okuyorum arkadaşlar. Hatta okumayı vazgeçtim. Hemen paketimizin içine koyulmuyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.